Merhaba değerli arkadaşlar. Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugünkü konumuz vergi cezalarında indirim değerli arkadaşlarım. Daha önce de bu konuyu işlemiştik ama iki bin yirmi beş takvim yılı ile ilgili infografik yayınını e, Maliye Bakanlığı internet sitesinde yayınlamış. Bunun üzerinde e, beraber incelemeler yapacağız değerli arkadaşlarım. Kapsama giren cezalar: vergi ziya cezası, usulsüzlük cezası, özel usulsüzlük cezası. Yalnız burada bir ayrıcalıklı bir durum var. Vergi Usul Kanunu yüz elli üç Taksim on maddesinin üçüncü ve e, müteakip fıkraları uyarınca istenilen teminatın süresinde verilmemesi veya tamamlanmaması nedeniyle kesilen özel usulsüzlük cezaları kapsama girmez. Yani e, yüz elli üç Taksim A'ya göre eğer bir teminat vermemiz gerekiyorsa bu teminatları süresinde vermediğimizden dolayı tarafımıza kesilen e, usulsüzlük cezaları bu indirim kapsamına girmiyor değerli arkadaşlarım. Onu da özetlemiş olalım. Yararlanma şartları nedir değerli arkadaşlarım? İhtarnamenin tebliğinden itibaren otuz gün içerisinde ilgili vergi dairesine başvurmalı. Bu başvuru dijital vergi dairesinden yapılıyor. Anlatacağım detaylarını değerli arkadaşlarım. İkmalen, re'sen veya idarece tarh edilen vergi veya vergi farkı indiriminden kalan vergi ziya, usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezaları e, vadesinde veya teminat gösterilerek vadesinin bitiminden itibaren üç ay içerisinde ödenmelidir. E, teminat gösterirseniz üç aylık bir süre kazanmış oluyorsunuz altı bin yüz seksen üç Amme Alacakları Tahsil Usulü Kanunu'na göre. Bir de ihtarname dava konusu yapılmamalı. Yani eğer indirimle yararlanmak istiyorsanız şu üç şartı yerine getirmeniz lazım değerli arkadaşlarım. İndirim oranları nelerdir? İlk defa ceza yiyorsanız indirim oranları vergi ziya, usulsüzlük, özel usulsüzlük cezalarında yüzde ellidir değerli arkadaşlarım. Yani yüz bin lira ceza yediyseniz indirimden yararlanırsanız onu elli bin lira olarak e, ödeyebilirsiniz değerli arkadaşlarım. E, tabii bunu öderken teminat gösterirseniz üç aylık bir süre veriyorlar. Teminat göstermeseniz de e, bir ay içerisinde ödemeniz lazım değerli arkadaşlarım. E, yine burada ayrıcalıklı bir durum var, onu söyleyeyim. iki bin yirmi beş yılında otuz üç bin Türk lirasını aşmayan usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezaları için cezalarda indirim oranı yüzde elli artırılarak uygulanır. Yani yüzde yetmiş beş oluyor.
Buradaki özellik ne? Eğer cezanız otuz üç bin T L'yi aşmıyorsa, tabi bak burada dikkat ederseniz usulsüzlük ve özel usulsüzlük, yani vergi cezasını katmıyor. Eğer otuz üç bin T L'den az, az bir ceza yediyseniz, e, örnek verelim, on bin T L bir ceza yediniz, indirimle yararlanmak istiyorsunuz, yüzde yetmiş beş iner, iki bin beş yüz lira ödersiniz değerli arkadaşlarım. Başvurular nasıl yapılıyor? Ee, ihbarnamenin tebliğ tarihinden itibaren otuz gün e, içerisinde dilekçeyle bağlı bulunan vergi dairesine veya dijital vergi dairesi kullanılarak elektronik ortamda yapılabilir. Artık dijital vergi dairesini kullanmanızı öneriyorum. Çünkü işlemlerinizi daha e, kolay bir şekilde yapabilirsiniz. E-Devlet şifrenizde de e, dijital vergi dairesine giriş yapabiliyorsunuz. Oradan ihtarnamelerin bölümüne kısmına bakarsanız ihbarnamelerin, oradan zaten cezayı görürsünüz. E, indirimde bulunmak istiyorsunuz da e, beş dakikanızı almaz, indirimde de bulunabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Ödeme nasıl yapılıyor? Tarh edilen vergi ile indirim uygulaması sonrasında tahakkuk eden ceza tutarlarının tahakkuk tutarlarından başlayarak bir ay içerisinde veya teminat gösterilmesi halinde, yukarıda bahsettik ya değerli arkadaşlarım, yüz elli üç A vergi usulü kanunu, teminat gösterilerek e, yapıldığı zaman da üç ay içerisinde ödenmelidir. Şartları ihlal edersek, yani indirimde bulunduk, e, talebinde bulunduk, indirim yapıldı ve ödemedik. Yani örnek vereyim, yani şurada örnek vermiştik. on bin T L bir e, ceza geldi. O on bin T L cezayı e, iki bin beş yüz T L'ye e, düşürdük usulsüzlük cezasını. Ama o iki bin beş yüz T L'yi de süresinde ödemedik. Tekrar on bin T L olur değerli arkadaşlarım. E, vergi ile indiriminden arta kalan cezanın süresinde ödenmediğinin tespit edilmesi halinde cezalarda indirim uygulaması ihlal edilmiş sayılır ve indirimden ceza tutarı tekrar tahakkuk ettirilerek ceza eski haline alır değerli arkadaşlarım. Burada bazı açıklayıcı notlar da eklemek istiyorum infografik e, görünüme. Şimdi otuz üç bin T L'den fazla e, cezamız olursa ne olur e, değerli e, arkadaşlarım? otuz üç bin T L'den fazla cezalarda uzlaşma talep edebilirsiniz. Uzlaşmaya gidebilirsiniz. Uzlaşmada da indirim e, sağlanır değerli arkadaşlarım ama ceza tutarı otuz üç bin T L'yi aşmıyorsa zaten uzlaşmaya e, gidemiyorsunuz değerli arkadaşlarım. Başka ne haklarınız var? Vergi cezası geldi size. E, otuz gün içerisinde yine dava açma şansınız var. Veya uzlaşmaya gittiniz, uzlaşamadınız. E, uzlaşma vaki olmadığı durumlarda yine e, dava açma e, şansınız var değerli arkadaşlarım. Vergi ceza ve indirimleri konusunda e, benim anlatacaklarım bu kadar.
Başkaca kafanıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Beğenmenizi, abone olmanızı rica ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.